Ne olurdum? Ey Resul, zamanında olsaydım ne olurdum? Gece gündüz yanında kalsaydım ne olurdum? Geldiğin gün cihana, can geldi nice cana. Taş gelmese imana, taşa iman olurdum. Ay ve güneş hüsnüne, hayrandır gül yüzüne, ayağının tozuna her gün kurban olurdum. Hira'da nur doğarken, sağanak sağanak yağarken, rahmet göğe ağarken, fecrine tan olurdum. Süzüldü yürek kanın, sarsılmadı imanın, keşke olsaydım özcanın, sana hayran olurdum. Bir güzeldi ki halın, şefkat kanat ve kolun, kovansız kalsa balın, bala kovan olurdum. Sende varken o çile, yüzünde açan güle, güle meftun bülbüle, feryat figan olurdum. Sarılırdım bin kere, gülden nazik ellere, bağındaki güllere gidip bağban olurdum. Erirdim ben elinde, aşkın coşkun selinde, ruha esen yelinde uçup nihan olurdum. Yoluna taş dökenler, çalı çırpı ekenler, kanatırken dikenler, dökülen kan olurdum. Sen cihan serverine, mendil olsam terine, Taif'te zeyt yerine sana kalkan olurdum. Çöllerde yangın olsa, sürün çöllerde kalsa, Azrail canım alsa, gider çoban olurdum. Ebu Bekir Ali ile ulaşırken menzile, hicret yolunda bile tozan hicran olurdum. Medine seni özler, ufka çakılı gözler, görsem kasvadan izler, ben de kervan olurdum. Kavuştu yüce dine, kutlu şehrin Medine, binseydim bineğine, yola revan olurdum. Sensiz alemin işi, doğrar kardeş kardeşi, ey varlığın güneşi, sana devran olurdum. Bedir'de çağ devirdin, zulmü hakka çevirdin, Mekke olmazsa yurdun, Sevr'de mekan olurdum. Uhud girdi düşüne, küfrün orada işi ne? Taş değerken dişine, ona derman olurdum. Hendek sana siperken, Selman toprak çekerken, balyoz şimşek çakarken, toz ve duman olurdum.
Zulme zeval getiren, bir avuç toprak gibi acıları bitiren dilde ferman olurdum. Alev esen yelinde, can Kerbela çölünde, Hüseyin'in elinde kılıç kalkan olurdum. Ecel bir yudum suda, başı gövdeden cüda, ey Resul-i Kibriya, oğluna can olurdum. Şimdi bir günahkarım, hep aşkınla yanarım. Bilsem ki yok zararım, şen şaduman olurdum. Ufka dalarken gözler, Mustafa seni özler, özden olsaydı sözler, yanıp külhan olurdum.